One place, blocktube.tv.
Günün temposu yüksek. Saatler 10.30'u gösterirken Asya'dan gelen bir başlık piyasaların kulağını biraz dikti. Coindesk'te yer alan habere göre Hong Kong, sigorta şirketlerinin sermayesini kripto varlıklara yönlendirebilmek için yeni bir düzenleme paketi üzerinde çalışıyor. Taslağa göre sigorta fonları, sıkı risk yönetimi ve net çerçevelerle birlikte Bitcoin ve benzeri kripto varlıklara sınırlı ama kontrollü şekilde yatırım yapabilecek. Amaç hem sektöre yeni likidite sağlamak hem de Hong Kong'un kripto finans merkezi iddiasını güçlendirmek. Bu tarz adımlar kurumsal paranın kriptoya bakışının yavaş yavaş temkinli meraktan düzenli katılım aşamasına geçtiğini gösteriyor. Sigorta sermayesi gibi uzun vadeli ve muhafazakar kaynaklar devreye girdiğinde piyasanın psikolojisi de ister istemez değişiyor. Dalga boyu azalıyor, zemin biraz daha sağlamlaşıyor. Peki sen ne dersin? Sigorta ve emeklilik gibi büyük fonların kriptoya girmesi piyasayı sakinleştirir mi? Yoksa bambaşka riskleri mi beraberinde getirir? Şimdi bu finansal başlığı bir kenara bırakalım. Ritmi biraz yükseltelim. BlockTube.tv'de dans pistinin ışıkları yanıyor. Sıradaki parça tam bu havaya göre geliyor.
You didn't just